Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin biraz muhabbet edelim sizinle. Geçenlerde biliyorsunuz bir tura çıkmıştım, Karadeniz turuna ve yol esnasında ne geldi başıma? Bunu söylemedim ama şimdi söylemek istiyorum. Gece dağ yollarından giderken bir anda bir köpek çıktı karşıma ve çarpmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani engel olamadım, aniden çıktı ve benim arabanın ön tarafı paramparça oldu. Yani ön tampon vesaire birçok yeri değişmesi gerekiyor. Ben de düşündüm, yaptırmışken iyi bir şey yaptırayım. Arabayı baştan aşağı modifiye yaptıracağım arkadaşlar. Ve İstanbul'da biriyle görüştüm. Yani dedi ki 3 gün İstanbul'da kalması gerekiyor arabanın. Yani ne anlama geliyor bu? Ben İstanbul'a gitmem gerekiyor arkadaşlar. Gece yola çıkacağım. Yarın orada olacağım. Ondan sonra 3 gün İstanbul'dayım ben. İşim bittikten sonra dedim ki kuru kuru İstanbul'a gidip de dönmek olmaz. Madem gittik oraya, bir tur şeklinde tekrar döneyim gideceğim yere. Öyle değil mi? Yani boş boş gitmektense uzun yolu geze geze gideceğim ve takipçilerimizle buluşacağız arkadaşlar. En sonki turda bana sordular, hocam Bursa'ya neden gelmiyorsun? Eskişehir'e neden gelmiyorsun? Vesaire. Isparta'ya niye gelmiyorsun? İşte bu yolculukla bunları da aradan çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi rotayı göstereyim. Siz de yorum kısmına yoruma yazın ki hocam şuraya da gelin, buraya da gelin. Talebin çok olduğu yerlere uğrayayım. Bakın İstanbul'dan şöyle göstereyim arkadaşlar. Gebze tarafından geldim diyelim. <clears throat> Daha sonra Bursa'ya indim. Bursa'dan İnegöl, oradan Eskişehir, oradan Kütahya, tamam mı? Oradan indik indik Afyon'a. Afyon'dan nereye gidebiliriz? Isparta, oradan Denizli, oradan da Fethiye tarafına sapar, oradan sahil kenarı gelirim arkadaşlar. Tamam mı? Yani buna benzer bir rota var. Bu rotaya yakın bir yerler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Diyerekten şimdi analize başlayabiliriz. Arkadaşlar BTC'de geri çekilmeler devam ediyor. Dün video çekmedim. Piyasa yatay gidiyordu arkadaşlar. Zaten seviyeleri de vermiştim size. Grafiğimizin güncel görünümü bu. Zaten kanalı kırdık. Altında hareketler ediyoruz. <clears throat> Ve 28.600 potansiyelinden bahsetmiştim size. Birçok yer orayı işaret ediyordu biliyorsunuz. Örnek günlük grafik olsun, MA21 haftalık vesaire. Az sonra bakarız. Ama mevcut kanalımızın orta çizgisi şu an 28.500 ile 600 seviyelerinde.
Oralara bir geri çekilme potansiyeli var. Hala var arkadaşlar. En son beyaz çizgiyi çizdik. Çok az bir şey arkadaşlar. Üzerinde kapattı, tekrar düştü. Çok az bir şey kapattı. Nereye kadar gazladı orada? 29.660'a kadar gazladı. Oradan düştü. Şimdi borsadan borsaya değişiyor seviyeler arkadaşlar. Ben bunu Coinbase grafiğinden analiz ediyorum. <clears throat> Ve dün evvel gün düştüğü yere bakınca arkadaşlar şöyle bir iğnesine kadar gidelim. Önemli bir yer mi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Bakın şöyle yaptık diyelim. Şuradaki çizgiye kadar gittik. Bakın bu bölgede 1, 2, 3, 4, 5, 6 bayağı defalarca destek olarak çalışmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada da direnç olarak çalışmış, düşmüş. Daha sonra yükselişte beyazı kırmış. Tekrar test etmiş, tepki almış. Kırdıktan sonra bir de retestini yapmış. Bir daha düşmüş derken yani arkadaşlar burası baya baya önemli bir yer gibi duruyor. Orası da 29.700 seviyesinde. Bütün borsaları baz almak lazım. Hem de bizim kanalımızın üst çizgisi de orayı işaret ediyor. Yani şu an 28.500-600 potansiyeli var. Şu hareket gelmesi lazım arkadaşlar. Bu olmadıkça bu tehlike devam ediyor. Ki bakınca da çok da gelecek gibi durmuyor. Yani biz bunu takip edeceğiz bugün. Ve arkadaşlar günlük grafikte MA yüzümüz var. Hala dokunulmadı. Onun bulunduğu seviyede 28.550-600 bölgesinde. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yaparsak günlük grafiği açarsak arkadaşlar şu şekilde ortalamaları da açalım. Bakın yeşil çizgi tam orta çizgiye geliyor. Az önceki verdiğim MA100. Tam da kanalın orta çizgisine geliyor. Yani bu da mı tesadüf falan gelebilir. Oralar gelebilir arkadaşlar. Neyse devam edelim. En üst çizgimiz nerede? 29.830'da. O da MA50. Orayı test ettik zaten arkadaşlar ve kapanışını da günlük bazda dün ortalamaların altında yaptı arkadaşlar. Bir ihtimal retest gelebilir mi? 29.290 seviyesi olabilir ama bizim hedefimiz şu an 28.500-600 bölgesi gibi duruyor. Daha da alta iğne gelebilir mi? Oraya bakalım. Arkadaşlar haftalık MA21'imiz nerede şu an? 28.150 seviyesinde. Gaussian Channel kanalın üst çizgisi ise 28.000, şöyle tam bakayım arkadaşlar, 340 seviyesinde. Daha önce bahsettik bu retest senaryosundan olabilir diye. Ve 3 günlük Golden Cross'umuzun MA50'sini dikkate alıyorduk. O da 28.500 seviyelerinde. Yani benim görüşüm geri çekilme biraz daha devam eder. Ondan sonra arkadaşlar desteğini bulup Yoluna devam eder. Şimdi desteği nerelerden bulabilir? Diyelim az önceki verdiğim seviyelerde tutunamadı. O zaman arkadaşlar şöyle bir senaryomuz daha var. Günlük bazda bakın. Biz rally yaptığımızdan beri mini veya mega biz bu ortalamaları kırmadık arkadaşlar. En son beyaza iğne attı, yükseldi. Tamam mı? Beyazı kırmamamız gerekiyor. O da 27.200 seviyesinde. Yani oralara kadar bile düşüş gelse korkulacak bir durum yok. Tamam mı? Daha önce şöyle bir analizim vardı. Arkadaşlar biz bu ortalamaları kırdık. Beyaza kadar düştük. Tekrar yükseldik. Bir dahaki düşüşte de bir üsttekinden döndük. Eflatun. Bir dahaki düşüşte de bir üstünden yeşilden dönebiliriz gibisinden bir teorim vardı. Bu da akla yatan bir şey yani. Mantıklı geliyor bana. Yani oralar potansiyel dönüş yeridir. Eğer tutmazsa da 27.300-200 o bölgelere kadar bir problem görünmüyor arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyoruz. Bir de dominansa bakalım. Arkadaşlar dominansta da şöyle bir olay var. 4 saat diye açayım. Bakın sert bir düşüş gelmişti dominansta ve direkt tepkisini aldı. Yani bu düşüş şöyle anlatayım. Bir alçalan trend çizersek <clears throat> şöyle. Bakın trendi kıramamış mesela. İğne atsa bile gördünüz mü? İğne atsa bile kıramamış, düşmüş. Bir daha denemiş, bir daha kıramamış, düşmüş. Şimdi üzerine atmayı başardı arkadaşlar. Yani dominansta da bir yukarı yönlü hareketler gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Özellikle altcoin'lerde arkadaşlar. Yani tehlike geçti. Diyelim ki bir şeyler bekleyebilirim. Şimdilik biraz sıkıntılı duruyor arkadaşlar. Yani çok uzatmaya gerek yok. Döndüğümden beri tatilden aynı yerdeyiz arkadaşlar. Ve 4 aydır aynı yerdeyiz. Ekleyecek fazla bir şeyim yok. Her gün detaylı analiz yapıp aynı şeyleri anlatmanın gereği de yok. Öyle değil mi? Bugünlük böyle keselim. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.